Büyükçekmece'nin hepiniz hoş geldiniz. Büyükçekmece'nin iradesine, seçtiği belediye başkanına sahip çıkanlara, İstanbul'un iradesine, seçtiği belediye başkanına, yirmi dört Mart günü belirlediği Cumhurbaşkanı adayına, Türkiye Cumhuriyeti'nin milletimizin takdiriyle bir sonraki Cumhurbaşkanı olacak Ekrem İmamoğlu'na sahip çıkan Büyükçekmeceliler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün niye buradayız? Ben bugün Düzce'de oldum. Yarın Antalya'da olmak üzere yolda olacaktım. Ama bu sabah birilerinin kaybetme telaşı, korkusu ve ancak bunu iftirayla, yalanla ve şantajla hayata geçirebileceklerine olan inancıyla bir yeni dalga operasyona uyandık. Bugün yaşadıklarımız iki yüz on üç gün önce Esenyurt Belediye Başkanımızın tutuklanıp belediyemize kayyım atanmasıyla başlayan, ardından Beşiktaş'ta devam eden ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne gelip aynı gün belediye başkanlarımızın, meclis üyelerimizin, bürokratlarımızın tutuklandığı ilk dalga operasyonuyla devam eden süreçten bağımsız değildir. Burada bir hukuki ya da adli bir süreç değil, siyasi bir süreç yürümektedir. Geçmişte İstanbul'da Sayın Erdoğan'ın istediği kararları alan, onun için adaleti katleden, mahkeme mahkeme gezdirilen birisi siyasete çekilmişti. Anayasaya göre geri gelemezdi ama anayasada bakan yardımcısı yazmıyor diye o tarihlerde anayasa yapılırken bakan yardımcılığı diye bir ünvan yok diye bundan istifade alıp İstanbul'un başına getirdiler. Amaç Amaç hukuk aramak değil, amaç siyaset, amaç kara çalmak, amaç tertemiz insanlara iftira atarak onların seçilmesinin önüne engel çıkarmak. otuz bir yıllık diplomanın iptali de budur. Ekrem Başkan'ın kapısına binlerce, yüzlerce polisle gelip de gözaltına almak, tutuklamak da budur. Bu belediyenin, bu belediyenin belediye başkanı otuz yıldır belediye başkanlığı yapıyor. otuz yıldır. Ve bu belediyenin belediye başkanı otuz yıldır Sayıştay denetiminden geçiyor. Yine geçti. İhaleler yapıyor. Yine yaptı. Ve en ufak bir tenkit, eleştiri, yerine getirilmemiş uyarının sonucunda suç duyurusuna dahi muhatap olmadı. Belediyeleri Sayıştay denetler, denetledi tertemiz. Başka makamlar denetleyebilir, denetlediler tertemiz. İç denetçiler baktı tertemiz. Ama bir ay önce, bir ay önce hafriyat, iskan ve ruhsatla ilgili bütün dosyaları on yıl geriye dönük savcı istedi. O dosyalardan bir tanesini Sayıştay denetçisi haftalarca, aylarca inceliyor. Ama bu bütün dosyaları, on yıllık dosyaları almış, inceleme falan yok. Dosyadaki şirketi çağırıyor, evladını göstermemekle tehdit ediyor. Malına çökmekle tehdit ediyor. Çağırıyor, diyor ki bak diyor, koca koca bütün diyor reklam şirketlerine çöktük. Senin de diyor babadan kalma şirketini alırım. İfade vereceksin. Nasıl vereceksin? İstediğim gibi vereceksin. İfade değil, iftira istiyor. Buradan soruyoruz. Madem, madem belli şirketlerin, belli şirketlerin buradaki dosyalarını istiyorsun da sen hukuk adamıysan, adalet arıyorsan AK Parti'deki on üç belediyenin iki bin on dörtte kendilerinden kazandığımız on iki belediyenin bizden önce yaptıkları, bizlerin tespit ettiği yolsuzluklarla ilgili elimizdeki dosyalara niye işlem yapmıyorsun? İ B B'nin otuz dokuz büyük yolsuzluğunu bulduk bizden öndeki, geldi Soylu aldı, hiçbir işlem yapmadı.
Ankara Büyükşehir'de doksan yedi dosya var. Hiçbir işlem yapılmadı. Geçtiğimiz günlerde Başsavcılık İ B B'nin bir iştirakinden dosya istemiş, tarih belirtmemiş. İ B B bütün dosyaları yolladı. Savcılık, ya ne yaptınız? Biz bu kadar çok dosyayı ne yapacağız? Bizim iki bin on dokuzdan öncesine ihtiyacımız yok. Oraya bakmıyoruz diyor. Bütün vatandaşlarıma, bütün vatandaşlarıma şikayet ederim. Bir savcı iki bin on dokuzdan sonrasına Ekrem Başkan'ın dönemine bakıp da orada bir açık arayıp da öncesine bakmıyorsa bu savcı mıdır, partinin görevlisi midir? Peki İ B B'de iki bin on dokuzdan öncesine bakmıyorsun ama burada Büyükçekmece'de iki bin on dört iki bin yirmi dört arasına bakıyorsun. Çünkü orada iki bin on dört iki bin on dokuz arası AK Parti'de, burada C H P'de. İşine gelen yerde on yıl bakıyor. İşine gelen yerde on beş yıl bakıyor. İşine gelmeyen yerde sadece C H P dönemine bakıyor. AK Parti'de yolsuzluk aramayıp da C H P'de zorla, iftirayla kusur bulmaya çalışanlar Tayyip Erdoğan'ın bizim üzerimize yolladığı siyaset için kullanılan yargı aparatlarıdır. Başka hiçbir şey değildir. Burada, burada savcı, savcı her gün, her sabah yeni bir dalgayla, her hafta yeni bir dalgayla bizi, irademizi direnç ve stres, stres testine sokmaya çalışmaktadır. Ancak biz haklı olmanın, temiz olmanın gururunu ve üstünlüğünü yaşıyoruz. Ahlaki üstünlük bizdedir. Psikolojik üstünlük bizdedir. Hepinizden Allah razı olsun. Çoğunluk enerjisi bizdedir.
Siz buraya iradenize sahip çıkmaya geldiniz. Siz buraya seçtiğiniz belediye başkanlarına sahip çıkmaya geldiniz. Siz iftiraya, iftiraya, yalana ve şantaja karşı dürüstlüğü, namuslu ve temiz belediyeciliği savunmaya, sahip çıkmaya geldiniz. Bugün Gazi Osman Paşa'da, Gazi Osman Paşa'da bütün gün boyunca televizyonlarda dönen bir görüntü vardı. Başkan Hakan Başkan'ın kasasının açıldığı bir gizli kasa bulunduğunu sözle söyleyip görüntüde kasadan boşaltılan paralar görülüyordu. Eminim, biliyorum, olmayacağını biliyorum ama gittim gözümle gördüm. Polisin kendi video kaydında, belediyemizin kaydında, polisin tutanağında yazıyor. Kasa açıldı, içinden belediyenin resmi mührüyle belediyenin bir yıl öncesinin bilgisayarının yedek hard diski çıktı. Suç unsuruna rastlanamadı. Bir kuruş para yok ama T R T bütün gün Büyükşehir, T R T bütün gün Gazi Osman Paşa'da gizli kasa bulundu deyip stok görüntüden para gösteriyor. Bir diğeri Ekrem Başkanımızın Ekrem Başkanımızın koruması. Dur abim dur iki dakika dur. Dur onu mu anlatıyoruz? Ekrem Başkanımızın koruması Mustafa Akın. Şerefli, iyi yetişmiş bir Türk polisi, emniyet müdürü, koruma müdürü. Ekrem Başkan'ın neden dibinden ayrılmıyormuş? Nereden ayrılacak? Senin koruma müdürün nerede duruyor? Onu gözaltına aldılar. Yaylada altmış metrekare evi var. Yayla evindeki gizli kasa bulundu. Gösteriyorlar, tomar tomar para çıkıyor. Yalan, polis tutanağı var, jandarma tutanağı var. Zaten Yaylaya gidince yatarken silahımı koyayım diye kasacık koymuş oraya. İçinden iki kutu mermi çıkmış, bir kuruş para yok. Buradan o T R T'ye, onları yayınlayan bütün televizyonlara söylüyorum. O iki kasadan bir kuruş para çıktıysa ben siyaseti bırakıyorum. Haysiyetiniz varsa cevap verin. Haysiyetiniz varsa cevap verin. Ben Düzce'den geldim. Gazi Osman Paşa'dan, Avcılar'dan Büyükçekmece'ye, Hasan Başkanımızın bu güzel emanetine geldim. Şimdi buradan Antalya'ya gidiyorum. Ama gözüm arkada kalmayacak. Hasan Başkan'ın emanetini size bırakıyorum. Emanete sahip çıkacak mısınız? Büyükçekmece Belediyesi size emanet. Hasan Başkan size emanet. Büyükçekmece'nin ve İstanbul'un iradesi sizlere emanet. Siz alnı açık, yüreği temiz, seçtiğiyle de seçeniyle de korkusuz, tertemiz insanlarsınız. Onlar istedikleri kadar güçlü olsunlar, iyiler kötülere kadar karşı kazanacak. İsmet Paşa'nın dediği gibi siz namuslular, namussuzlar kadar cesur oldukça onlara uyku yok onlara. Buradan, buradan bütün basına, televizyonlara, ajanslara söylüyorum. Hasan Akgün'le ilgili yazılan şey sadece şu: niye gözaltına alındı? Bir takım kişileri buradan, bir takım kişilerin isimleri buraya geldi, dosyaları istendi. Beyanları alınan şahısların ifadelerine göre gözaltına aldık diyor. Bir kanıt, bir toplu iğne bulabilmiş değiller. Buraya gelenler, Hasan Akgün'e güvenenler bu güvenlerinin boşa çıkmadığını, güvendikleri başkanlarının tertemiz olduğunu, otuz yıllık belediye başkanlığında arkasında kirli çöp bırakmadığını bilsinler. Biz ona güveniyoruz, inanıyoruz, sonuna kadar da sahip çıkıyoruz.
Büyükçekmece bugün hızla İstanbul'un dört bir yanındaki bu saldırılara karşı örgütümüzü yalnız bırakmamaya, onlarla birlikte sizleri görmeye, geçmiş olsun demeye, moral vermeye, size bir merhaba demeye geldik. Ama anlaşılıyor ki, anlaşılıyor ki Büyükçekmece bizi çağırıyor. Çok yakında, çok yakında Büyükçekmece'de bir çarşamba akşamı sesimizi yükseltmeye, Büyükçekmece'ye miting yapmaya değil, eylem yapmaya geleceğiz. Hasan Başkan ve Büyükçekmece Belediyesi sizlere emanet, sizler de Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun. Hepinizi seviyorum. Hepinize güveniyorum. Hepinize inanıyorum. Biz kazanacağız. Biz kazanacağız.